Bana kumam mama beri bakarım dap dap da beri dap da bi dap dap da bi dap dap da bi dap dap da beri. Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte What?
<laughs> Ne diyorsun?
Mospace'le birlikte, yani kendisini tanımıyorsunuz değil mi? Şöyle kameraya çekiyoruz kendisini.
He.
Steve boyunlu, Fenerbahçeli, iyiliğin içinde kötülük, kötülüğün içindeki iyiliği temsil eden gözleri. Çünkü sarının içinde mavi, mavinin içinde sarı var.
Boş yapma lan, hadi gidelim.
İşte böyle bir kendisi kuzenim Berat oluyor. Tanır mısınız, tanımaz mısınız? Nereden bileyim bana? Hadi gel.
Belki, belki sana da birkaç tane video var.
Bugün gördüğünüz gibi özel kostümü giydik. Bedwars oynuyoruz.
Tabii tabii tabii.
Instagram hesabımda takip etmeyi unutmayın. Abone de olun.
Instagram'da abone mi var?
YouTube'a abone olun.
He.
Instagram'da da takip edin. Ve yaptığım mükemmel editi de beğenin. Araba editim de çok güzel ha. Bu arada hızlı jeneratör geldi.
Arkadaşlar, bu çocuğa abone olmayın. Adam 85 aydır video.
O kadar da değil hocam. 85 ay bir tık fazla. Benim ömrüm o kadardır herhalde.
Abartma. 12 yaşında ama bayağı fazla ediyor.
Aa, burada bilgisayardan oynayan bir kardeşimiz sanırım. Ama yol yapmayı bilmiyor. Hayır ya. Kırmızı yatağı kapattı. Kırmızı iptal.
Neyle?
Terakottan.
Kazmam var.
Aga sarı ne yapıyor? Sarıya gel acil.
Kazmam var biliyor musun?
Ama blok yok.
Bende de yok. Ben almadım maalesef ki.
Biz mor muyuz?
Oğlum ben kırmızıyı kırarım ki.
Biz kır Allah Allah ya. Oğlum bizim yatak niye açık?
Ben kapatmadım. Ne ara lan ben elim anne. Oha, sonra ne yapmış lan?
Dedim ya. Galiba YouTube videosu çekmeye çalışıyor.
Lan bir yarım kalbi falan var. Şöyle. Bir yarım ne ya?
Kırmızı ne yapıyor? Lan git. Allah'ım ya. Evet, bilgisayardan oynadığını kanıtlamış oldu bu hareket.
Aga gel kırmızıya kırmızıya. Telekot.
Şey kazmam da var, baltam da var.
Dostum ben bir sarıya bakış atıp geleceğim. Ananı satayım, sarının yatağı açık.
Ben valla.
<laughs> Yukarıdan bir giriş yaptım.
Ben buradan bir tane yün aldım.
Dostum.
Ne var lan? Bu ne? Ne bastın lan?
Tostum.
Can yenileme. Ya abi.
Değil.
Tahta aldım yanlışlıkla. Aa, can ekstra canmış. Yün yerine tahta aldım. Allah kahretsin.
Allah belanı vermesin postacı senin. Getireceğin haberin ana.
Galiba öldüm.
Kim öldü? Mavi mi?
Abi sadece telefon.
Taktik yapıyor. Yandan vuracak şerefsiz. Aga içi de terakota olamaz ya. Değil mi?
Bilmiyorum ki. Ben üstten kıracağım.
Kanka burada bir sapık var da.
Biliyorum.
Haberin olsun. Kafamıza atlayacak. <laughs>
Ben kaçamayacağım.
Berat yardıma geldim.
Kaçacağım. Aga öldüm ben, yarım kalbim var.
Yaşamalısın. Yaşayamadı. Oğlum ikisini de öldürdüm lan. Aa. Bir canı kaldı galiba.
Yarım kalbim var. Öldüm mü lan? Ha, ölmüş.
Çok güzel bir fight atıyordum.
Ya ben yine yün almaya
Linç, linç, linç. Doğru, benim videodaydık, dur. Kendime doğru dedim durduk yere.
Abi. Kırmızı da öyle.
Ben elmas toplayacağım kardeş. Burası Java gibi değil. Elmas toplamak lazım. Gerçi tam tersiydi. Burası Java gibi değil. Elmas toplamaya çok gerek yok olacaktı. Java'da toplayanları çünkü öldüremezsiniz. Burada git.
Ben kırmızıya gidiyorum.
Mavi de ortaya gelsin.
Önümde.
Döveyim.
Kırmızı hile.
Tamam. Zaten ismi random at. Fırın! Fırın yuppi.
Şerefsiz.
<laughs>
Ne bastın lan?
Dostum her şeyi sorgulama. Üzerindeki seti çok mutlu edecek bir şeye bastı.
Üstünde ben ne Set var ki. Zincir varmış. Oha!
Çok mutlu edecek bir şey. Seti.
Kes lan.
What?
Ya ben yine yün almadım.
Açıklamaya kanalını koymuyorum.
Koyma.
Çünkü YouTube'a başlamadan bırakar.
Ya. Allah Allah.
Bir sıkıntım var.
Kardeşim neden gittin bunun üstüne şey koydun? Oha.
Dostum.
Oha. İkimize de set çekiyorum.
Çek. Nasıl çekiyorsun? Ben de sarıya gidiyorum.
Sarı yok ki.
Ya fırın için.
He.
10 tane buradan aldım. Öbür base'ten de bir 10 tane alsam. Kanka ben kırmızının base'ine ziyaret edip fırın alıp direkt kaçacağım. <laughs>
Aga beni koru, 60 tane elmas var.
Nasıl? Ben şu an kırmızıyla fight atıyorum.
Evet.
Ortadayım.
Ben gidiyorum.
Git. Sandığa koy.
Dur lan.
Ben kırmızının base'den şöyle birkaç eşya alıp geleceğim. Tamam mı kanka?
Okey.
Sadece fırınını kullanmak istiyorum. Lütfen.
Koydum. Koydum senin seti, tamam. Senin set orada.
Aldım fırını, kaçıyorum. <laughs> Hayır. Öldürdüler. Oçla.
Aga.
Efendim.
Sana elmas kılıç ve set sandıkta.
Tamam kardeşim. Nerede o kırmızı şimdi? İntikam soğuk yenen bir mamadır.
Bak bak. Demir set altı elmas kılıç olduğumu gördü ya, nasıl saldırıyorlar. Ananı. Aga bana ya.
Saldırıyor mu? Yoksa kaçıyor mu?
Yardım et.
Yardım.
Bize geliyorlar.
Kim?
Gidiyorlar.
<laughs> Bize geliyorlar, gidiyorlar.
Aa. Bana yardım et. İki mavi de ortada. Beni çiğ çiğ yiyecekler.
Dur bekle, geliyorum. Kazma aldım da bir tane.
Set, diamond, kılıç.
Elimde kör. Kimsin lan sen? <laughs> Kim o, mavi mi?
Sektirdi kadın.
Sektirdi kadın. Kadın mı lan bu?
Adamı dedim.
Yok kadın mı dedim ben de işte.
Lan yardım et, ölüyorum.
Öl bana ne? Ben yatak kırıyorum. Biri gitti. Öbürü de gidiyor inşallah. Öl artık. Oğlum ne kadar direndi manyak. Sapık herif. Berat yardım et ya.
Aga dur.
Ölmüyor. Ya bak. Şerloluğunda. Şükürler olsun yarabbim.
Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağız? Kırmızıya gideceğiz tabii.
Bak kırmızıya ama ilk önce ateş topu saldırısı. Daha sonra onların base'ine bir tane iskelet. Tüm malzemeler bende olduğu için böyle konuşuyorum. Kırmızı nerede? Berat Bey. Yataklarına bir tane fırlattım. Bir tane daha fırlattım. Bir boka yaramadı.
Ya kardeşim yünüm yetmedi, sus ya.
Geldim ben, sıkıntı yok.
Ananı ya senin avradını bekle sen şimdi. Sen birazdan bekle oğlum. Yünüm yetmedi diye öldüm. Ölmedim de neyse.
Öldürdüm ben.
İkisinden kazmam var aga.
Bende yok mu?
Var mı lan? Ne var altın?
Hızlı jeneratör.
Jeneratör.
Tam şöyle base'lerin önüne bir tane iskeleti taktım kaçtım.
Aga. Aga arkandayım. Arkandayım mı?
Çok geç.
Geldim. Gerizekalı.
İnşallah iskeletim yaşıyordur orada.
Ben şu anda kırmızının peşindeyim, bekliyorum. Çabuk gel.
Bekle geliyorum.
Vuhuu! Kırmızı. Anıt.
Balibek'e dönüştü. Sanırım blok yetmedi.
Vuhuu.
Berat. Bloğum yok da.
Ha.
Şöyle geliyorum. Bitti çünkü yolda.
8 tane var. Kırmızı bay bay.
VS'deyim bu arada.
Kırmızı bay bay.
Ben öldürdüm çaktırma ikisini de. <laughs>
Adamlar bizi yukarıdan kule yaptık ya. Onları kırmaya çalıştı. Ben de o sırada yatakları kırdım.
Ben de onlar yukarıdayken arkalayıp çat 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 yaptım. Oğlum ben senden önce girdim. O nasıl oldu lan?
Sus lan. Ben daha az. Arkadaşlar bu çocuğa abone olmayın.
Görüyorsunuz mu?
Bu Bibi'ye abone olmayın.
Berat sana yolladım. Sana bir şey yollamıştım. İyi bir şemsiye girsin. <laughs>
Terbiyesiz.
İbi. <laughs>
Terbiyesiz, terbiyesiz.
Anlık gibi. Neden ben? Aga kırmızı hile galiba.
Kırmızı hile. Oğlum.
Arkalandığım için tam çözemedim o anda da.
Olabilir abi. Zaten Bedrock'ta hile olmazsa olmazımız.
Son oyuncuyu bir halletsek.
Kırmızının yatağı mı açık? Aynen. Ve base'lerinde yok.
Bu arada bu son el olacak.
Ne?
Niye?
Çünkü neden olmasın? Bu arada kırmızıyı öldürdüm sen kırdığın sırada. Bekle, o kırmızıya karşı dayan.
Kırmızı var.
Bu hile olan galiba.
Galiba.
Evet, isminden anladım. Tıklayışa bak manyak. Şöyle. Sinsi saldırı. Sinsi saldırı. Arkamda sarı var. Orası boşluk muydu ama? Evet, sarıyı da öldürmüşüm. Tam bir kahramanlık. Öldüm ama öldürdüm. Kırmızı bu arada çok büyük risk. Şu an onu taktikle öldürmem lazım. Ya da direkt ta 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 ta.
Abi. Oh.
Beni kırdı.
Bizi mi kırdı?
Beni kırdı beni. <laughs>
Ben de sarıyı kırdım. Ben de sarıyı kırdım.
Beni kırdı. Bu arada fırındayım he.
Adam. Aga ben sarıyla vs atıyorum ve sarının ikisini de öldürdüm galiba.
Kırmızı olay zaten. Kırmızı bize mi geliyor?
Kırmızı, sarılar gitti, eledim onları.
Ya sarı zaten easy, easy peasy crazy. Kırmızı sıkıntı.
Kırmızı o hile olan mı yaşıyor şu an?
Kırmızı elmas topladı bu. Bul.
Tamam işte hile olan mı yaşıyor?
Evet.
Okey.
İsminden anladım. Flame falan yazıyordu. Başka nereden anlayabilirim ki?
Flame Craft.
<laughs> Bakışıyoruz kanka, gel ya. Elmas kılıç ve bana bakmadan vurdu.
Ha? Beraber gidelim gel. Base'de mi? Nerede?
Base'inde ama elmas kılıç iki vuruşa gittim zincir setle.
Ben önündeyim şu an. Base. Daha yeni mi öldü? Çabuk gel. Anne. Birisi öldü.
Kim ölüyor?
Neredesin lan?
Nereden anladın kimin öldüğünü? Pardon, birinin öldüğünü.
Allahu Ekber.
Geliyorum. Kaç. Dayanmalısın aşk. Oha, ne yapıyor? Aynı ben yap. Kaçma lan orot. Elmas kılıcın hakkını ver lan. Beyze geldi bize. Bana bakmadan mı vurdu, bana mı öyle geldi yoksa? Berat öldür. Oha ama. Ya bu proluğu da geçiyor şimdi.
Bye bye.
Oh.
Bye bye. Bye bye.
Oh be. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşmek üzere pardon.
Bye bye.
Hoşçakalın ve bay bay. Kapat.